Baba bizim burnumuz tıkandı.
Burnunuz mu tıkandı?
Evet.
Niye nefes alamıyor musunuz? Yap bakayım. Ege senin de burnun tıkandı mı? He? Ada senin? Aa.
Hı? Burnum tıkandı mı diyor Ada. Yine mi hasta oldu bu çocuklar ya? Adası burnunun tıkandığını duydum ama ben, doğru mu?
Doğru.
Ege senin de mi burnun tıkandı? Ben biliyorum. Bunun tek çaresi var. Bunu ne yapmamız lazım?
Hayır.
Burnumuza sıkmamız lazım. Sıkarsak burnumuz açılır. Rahat rahat nefes alırız. Pepe'nin de burnu tıkanmış. Ne yapayım Pepe? Bundan mı sıkayım? Hmm, o zaman da hem sana hem Pepe'ye burun spreyi yapacağız kızım. Tamam mı? Kafanı kaldır anneciğim. Kafanı kaldır, korkma. Hop. Yap bakalım. Oh. Bir daha. Yap bakalım. Geçti mi? Dur, Pepe'ye de yapalım. Pepe burnun nerede senin ya? Hop.
Burada.
Hop. Hop. Ay sıktık Pepe'ye de. Oo ne güzel nefes aldınız. İyileştiniz mi çocuklar?
Evet, Ege'ye sıkmadık.
Ege'nin de burnunu sıkalım. Aa, Ege, Ege, pıs pıs. Aa, nefes al bakalım Ege. Aa, Ege, bir daha nefes al bakalım. Bir daha al. Babaya bakarak alır mısın? Aa. Sor bakalım Pepe'ye. Burnu açılmış mı? Sor bakalım.
Pepe burnun açıldı mı?
Evet senin açılmış ama Pepe'ninki de açılmış mı? Sor bakalım Pepe'ye. Pepe'ye sorar mısın? Çocuklar biliyor musunuz burnumuz neden tıkalıyor?
Neden?
Çünkü bahar aylarında çok fazla etraflarda polen oluyor. Polene karşı da bizim alerjimiz olduğu için burnumuz tıkanıyor.
Benim gecem tıkanmıştı. Ben onu like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.
Manya canavarı.